Gençler merhabalar. Günün kimya sorularında güzel bir elektrokimya sorusuyla birlikteyiz. Sorumuz üç D yayınlarına ait arkadaşlar. Şimdi sorumuza bir dikkat edersek bir galvanik hücre verilmiş bize. Arkadaşlar ee, çinko elektrot sol tarafta, nikel sağ tarafta. Şimdi hemen yükseltgenmelerine bakıyoruz. Yükseltgenmesi büyük olan anottur diyoruz arkadaşlar. Şimdi ikisinin de indirgenmesi verilmiş. Bu tepkimeleri ters çevirirsek ikisi de artı olur. Yani çinko sıfır yetmiş altı, nikel sıfır yirmi beş. Çinko daha büyük olduğu için çinko arkadaşlar anot olacaktır. Hemen yapıştırdık. O zaman nikel de katot elektrot olacaktır. Şimdi anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur arkadaşlar. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme cümlelerime dikkat edin. Anotta atlama, anotta atlama, katotta katlama. Evet, bu cümleler bize ait pratikler arkadaşlar. Anotta atlama ne demek? Çinko elektrot çözeltiye atlayacak ve arkadaşlar çinko artı ikiye yükseltgenecektir. Şimdi katotta her zaman şuna dikkat ediyorsunuz. Hemen nikel indirgenir diye balıklama atlamıyoruz. Çözeltiye bakıyoruz. Çözeltide nikel iyonu varsa indirgenecek. Yoksa genelde buraya hidrojen falan koyarlar, su koyarlar arkadaşlar. Sudaki hidrojen indirgenecektir ya da bir asit çözeltisi koyarlar. Bu şekilde bakın kapta nikel var. O zaman nikel indirgenecektir. O zaman tepkimeyi yazıyorum. Çinko katıydı. Nikel ise artı iki şeklinde. Bakın çinko yükseltgenecek. Çinko artı iki oldu. Nikel de indirgendi ve nikel katısı oluştu arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde söyledik. Evet. Tuz köprüsü arkadaşlar. Tuz köprüsü için de cümlelerimizi söyleyelim. Tuz köprüsünde anyonlar anoda, katyonlar katoda. Bunu da sol üstte yazıyorum. Tuz köprüsünde buradaki cümlemizi söylüyoruz. Anyonlar anoda, katyonlar katoda. Tuz köprüsünde arkadaşlar genellikle K N O üç gibi tuzlar koyarlar. Bakın burada K artıdır, N O üç eksidir. Bakın N O üç burada anyon olduğu için anoda gidecek. Yani çinkonun olduğu kaba dökülecek.
K ise katyon olduğu için bu da nikelin olduğu kaba dökülecektir. Bunları da söylemiş olalım. Şimdi tepkimeyi arkadaşlar ben burada ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. Tekrar bakın, çinko katıydı. Ben biliyorum ki çinko yükseltgenecek. Pil tepkimeleri denge tepkimeleridir ve çinko artı iki suda. Bakın yükseltgenme gerçekleşti. E, nikel de indirgeneceğine göre nikel artı iki de nikel katısına dönüşecektir. Galvanik hücreler egzotermik tepkimelerdir. Ve arkadaşlar her zaman ısı sağ taraftadır. Çünkü kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşmektedir. Şimdi bunları da söylemiş olduk. Şimdi birinci kaba saf su eklenirse, arkadaşlar bir kere şunu hiç unutmayalım. Yaptığımız bir etki tepkimeyi sağa kaydırıyorsa pil gerilimi artar. Sağa kaymalarda, sola kaymalarda ise pil gerilimi azalır. Şimdi etkiye bakalım. Birinci kaba sabit sıcaklıkta saf su eklenirse, bakın gidiyorum birinci kapta hangi iyon varsa ona bakıyorum. Birinci kap görüyorsunuz ki çinko iyonunun olduğu kaptır. O zaman çinko iyonunu getiriyorum. Bakın şu denklemde geliyorum, çinko iyonunu gördüm şurada. Çinko iyonları tepkimenin sağ tarafında. İşte su eklersek buranın derişimi, çinkonun derişimi ne olacaktır? Azalacaktır. Sistem bunu artırmak için sağa kayacak ve pil gerilimi artacaktır. Şimdi bakalım pil potansiyeli artar. A seçeneği doğru olmuş oldu. Sıcaklık artırılırsa, e ben bu tepkimelerin egzotermik olduğunu söyledim. Sıcaklığı artırırsak arkadaşlar sistem bunu azaltmak için sol tarafa kayacak. Sola kaymalarda pil gerilimi azalır demiştik. Şimdi burada pilin de azaldığını söyledik. Evet, o zaman ikinci öncülde doğru oldu. İkinci kaba N A iki S eklenirse pil potansiyeli artar. Bakın N S çöküyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kapta hangi iyon var? Bakın geliyorum kaba. İkinci kap şu kırmızıyla gösterdiğim kap. Burada kim var? Nikel var. Geliyorum tepkimede nikeli buluyorum. Nikel nerede? Sol tarafta. Biz burada N S'nin çöktüğünü biliyoruz. Yani biz buraya N A iki S eklediğimizde bakın altta söylemiş N S az çözünür, yani çöker diyor. O zaman buradaki nikel iyonları S ile çökeceğine göre nikelin derişimi azalır.
E azaldığına göre sistem bunu artırmak ister ve sola kayar. Böylece pil gerilimi azalmış olur. Çünkü sola kaymalarda E pil azalıyordu. Artar diyor, yalan atıyor. Cevap C seçeneğidir. Biz yine diğerlerine de bakalım. Z N elektrodun yüzey alanını büyütmek pil potansiyelini etkilemez. Evet arkadaşlar, elektrotların yüzey alanları pil gerilimini değiştirmiyor. E seçeneğine bakalım. Sabit sıcaklıkta birinci kapta bir miktar Z N N O üç iki katısı çözmek pil potansiyelini ne yapar diyor? Azaltır diyor. Şimdi arkadaşlar çinko dikkat ederseniz Z N N O üçü biz çözdüğümüzde buradan Z N artı iki iyonu gelecektir. Ve Z N artı iki iyonunu gidiyorum arkadaşlar. Tepkimede buluyorum. Bakın şurada. Yani biz ne yaptık? Buraya Z N artı iki iyonu ekledik. E buranın derişimi ne oldu? Arttı arkadaşlar. E sistem bunu ne yapmak ister? Azaltmak ister. O zaman nereye kayacaktır? Sol tarafa kayacaktır. Sol tarafa kayarsa da pil gerilimi ne olur? Azalır. E o zaman bu da doğru oldu. Hangisi yanlıştır diyor. Biz zaten C seçeneğinde doğru cevabı yakalamıştık arkadaşlar. Evet, oldukça öğretici. Hemen hemen her şeyi sormuşlar arkadaşlar. Çökelme, çökme, denge tepkimesi, sıcaklık etkisi, ortak iyon etkisi, derişim etkisi hepsi burada sorulmuş. Ben oldukça beğendim arkadaşlar soruyu. Bundan sonra biraz daha artık organik ağırlıklı gitmek istiyorum. Yine ısı, hız, denge, K Ç, asit bazlardan da elektrokimyadan da çözeceğim ama on ikinci sınıfa kimya sorularında daha fazla ağırlık vermek istiyorum. Sizler de kendi düşüncelerinizi yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Hangi konudan çok soru istiyorsanız oraya ağırlık verelim. Biraz organik tepkimeler ve organik pratiklerle ilgili arkadaşlar sizlere bilgi vermek istiyorum. Umarım faydalı güzel bir kimya videosu olmuştur. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.